Karşınızdayım arkadaşlar. Ve yeni bir efsane var arkadaşlar. Akşam oluyor arkadaşlar. Herobrine abi. Herobrine abi. Sabah yapar mısın? Yap. Ne olur yap. Arkadaşlar, yeni bir efsane videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Ve bu efsanenin adı Azerbaycan efsane arkadaşlar. Ve arkadaşlar, Azerbaycan efsane. Arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Mojang yeni bir efsane yaratmış. Şöyle diyeyim şimdi, Azerbaycan efsanesi arkadaşlar yaratmış. Ve arkadaşlar, bu efsane çok güçlü bir efsane. Yani şimşek çaktırabiliyor. Bütün her şeyi buna aktarmış arkadaşlar. Yani bozuk bir şey olmuş arkadaşlar ve öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar, hemen biraz aramaya çalışacağım onu. İnşallah buluruz. Arkadaşlar, bu arada buna like sayısı 7 like bekliyorum. Yani bu kadar uğraşıyorum. Bu arada arkadaşlar, siz de böyle efsaneyi görmek istiyorsanız, yani bir efsaneyi görmek istiyorsunuz. Sürümünüz Bedrock olmalı ve 1.19'da 63'te 0'da 1'i oynamalısınız. Ve arkadaşlar, sunucunuz varsa onun adını mesela yorumlara yazın, IP'sini falan. Ben de ona yorumlardan ona göndereceğim. Yani ona mesajlarla göndereceğim arkadaşlar ve o da okuyarak sizin dünyanıza gelecek. Ama gelince korkmayın arkadaşlar. Çünkü çok korkunç bir efsane. Onu aramaya bakıyorum. Arkadaşlar, birdenbire ölme çıkarsa ne olur? Kaçmaya başlarım arkadaşlar. Çok korkarım. Arkadaşlar, biliyorsunuz bu necə korkarım arkadaşlar. Çok korkarım yani. O kadar korkarım ki. Aşağı inerse. Arkadaşlar şöyle. Yok. Arkadaşlar efsane, efsane, efsane. Arkadaşlar, efsane var. Arkadaşlar, korkuyorum. Kaçma. Ne oluyor bana? Ben ölüyorum. Şimşek. Şimşek çaktırdı. Yuh yuh yuh. Bu sunucu nasıl bir sunucu arkadaşlar? Arkadaşlar, arkamıza bir TV geliyor. Mojang. Mojang, senin yarattığın efsane çok kötü. Mojang, efsanen çok kötü. Bana saldırıyor. İnsanlara saygılı olmalı. Görünmez oldu şimdi. Ben onun zırhından görmüyorum bak şimdi onu. Arkadaşlar, chatten hello yazacağım. Hello yani hello yok. Selam yazacağım. Selam. Zaten Azerbaycanca biliyor bence de. Öldürmese yazarım. Selam. Lam. Ben Türk dilini Biliyorum. Sen ne biliyorsun? Sen ne biliyorsun? Bakalım ne cevap verecek. Sen ne biliyorsun lan? Ne dili biliyorsun? Kürt mü? İspanyolca mı? Ne? Arkadaşlar okuyamadım. Böyle biliyorum. Sakin dur dedi ve öldürürüm seni dedi arkadaşlar. Yani böyle çıkıyor. Vurmaya çalışacağız galiba. Sopayı görüyor musun? Seni bunu el hareketi yapıyor arkadaşlar. Bu da Bobby'nin özelliğinden bir şey galiba. Mojang, sen bu efsaneyi nasıl yarattın? Bunu buna katmışsın, şunu şuna çorba mı yapacaksın sen bana? Bura sarılıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Burada div var. Arkadaşlar en iyisi biliyor musunuz ne? Kaçmak, buraya gelmek, buradan intihar mı etsek acaba demek. Buradan atlamak istemek isteğimiz var. Ve atlamak arkadaşlar. Atlıyoruz. İntihar edemiyoruz arkadaşlar. Suya düştük ve öldük arkadaşlar. Yeniden doğalım. Sonra arkadaşlar yeni bir yere doğuyorsun. İnşallah yanlış ışınlanmam. Çok korkuyorum çünkü ışınlansam çok korkuyorum yani. Dur. Aa, bu da galiba Türkçe biliyorum. Neden durayım? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Lan biraz kızdıralım arkadaşlar. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Ne diyorsun lan? Işınlanabiliyor muyuz biz? Emirlerine saygılı mı olayım? Sen emirlerini bir dakika. Emirlerini saygı duyamıyorsun.
Yazsın. Arkadaş yazdım. Ölerek daldım. Işınlanabiliyor muyum ya ben? Işınlanma var. Hemen efsane ışınlanalım. Efsane. Efsane. Neredesin? Gel biti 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 biti. Gel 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 gel. Arkadaşlar yukarıda bir tane insan vardı. Ben uçarak koru uç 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 göklere uç göklere uç. Allah'ın cezası. Beni kaldır yukarılara. Kalkıyor. Ben de kalkıyorum hava yollarında. <laughs> Söylediğim gibi arkadaşlar abone ve like eşit olur inşallah arkadaşlar, eşit olur. Ve arkadaşlar 4 kalbim kaldı. Arkadaşlar ve arkadaşlar mesela sunucuda Bobby gördünüz ve sizi uçurtmaya çalışıyor. Şöyle eğilin aşağı ve aşağı bakın. Hiçbir şey yapamaz. Arkadaşlar ve geri zekalı neredesin? Arkadaşlar bu efsane çok kötüymüş. Ama bunun sunucusunda duracağım. İkide bir beni öldürüyor ya. Şimdi onu öldürdüm. Kızdıralım ben iyisi onu. Kızdırınca ne oluyor? Şimşek çakıyor mu acaba? Lan. Lan. Sen kendini mi kral mı sanıyorsun? Sanıyorsun. Kral mı sanıyorsun? Arkadaşlar şimşek çaktırıyor. Bir dakika, şimşekte telefonu kasmıyor. Arkadaşlar çok güzel oldu. Kasmadı telefonum. Söylediğim gibi arkadaşlar sunucunuz varsa söyleyebilirsiniz. Ben o sunucuya sokabilirim onu. Ben kendim de girebilirim aslında. Yani siz söyle, yani yorumlarda yazarsınız inşallah. Arkadaşlar ölüyoruz galiba arkadaşlar. Çok yoruldum. Arkadaşlar video bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar bitirmiyorum hala. Biraz eşya falan. Bana eşya verir misin efsaneci? Beni duyuyorsan. Ben kendimi kral zannediyorum. Mal.
Merhaba abi. Abi, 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 abi. Bir şey yapıyordum abi. Gerizekalı yakışıyor arkadaşlar. Çok kötü. Üzerime doğru bir Kevin, bir Bobby, bir Bolalı. Katışmış bir çorbası geliyor, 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 geliyor. Elinde katman kılıçla öldürdü beni arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. İnşallah ölür o da. Amin. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanala abone ol ve like at. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.